Elektrik Mühendisleri Odası Denizli Şubesi Yönetimi Denizli Gazeteciler Cemiyeti'nde basın açıklaması gerçekleştirdi. Elektrik Mühendisleri Odası Denizli Şubesi Yönetimi mühendislerin düşük ücretlerle çalıştırılmasına tepki göstererek haklarını istediklerini söyledi. Özellikle A D M Elektrik Dağıtım A Ş çalışan üyelerinin hakları için yapılan açıklamada A D M Elektrik Dağıtım A Ş'de çalışan üyelerimizin ücretleri yoksulluk sınırının altına düşerek açlık sınırına doğru inmektedir. Genç mühendislerin yirmi üç bin ila yirmi beş bin lira aralığında ücretlere işe başlatıldığı dağıtım şirketlerinde beş ila on yıl arası kıdeme sahip meslektaşlarımız ise yirmi sekiz bin ila otuz bin lira aralığında maaş almaktadır. Kritik bir kamu hizmetini yürüten meslektaşlarımıza verilen bu ücretler aldıkları sorumluluk ve risklerine kıyasla açıkça yetersizdir ifadeleri kullanıldı.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu E P D K, Enerji Elektrik Piyasası iki bin yirmi üç yılı piyasa gelişim raporuna göre iki bin yirmi üç sonu itibariyle elektrik dağıtım sektöründe altmış beş bin beş yüz bir kişi istihdam edilmektedir. İstihdamın dağılımına bakıldığında ise yirmi yedi bin iki yüz kişinin dağıtım şirketlerinin kadrolu personeli olduğu, geriye kalan otuz sekiz bin üç yüz bir kişinin ise taşeron firmalar aracılığıyla istihdam edildiği görülmektedir. Ülke ortalamasında yüzde altmışlara dayanan taşeronlaşma oranı, şubemiz çalışma alanında yer alan Denizli, Muğla illerinde A D M Elektrik Dağıtım A Ş'de ise yüzde altmış altı olarak ortalamanın üzerinde şekillenmektedir. Ne yazık ki sistem güvenliğini ve yurttaşların kesintisiz ve sağlıklı enerjiye ulaşmasını yakından ilgilendiren işlerde çalıştırılan teknik personel de taşeron firmalar aracılığıyla görev yapmaktadır. A D M Elektrik Dağıtım A Ş, Denizli, Aydın ve Muğla illerinde sekiz yüz on bir kadrolu çalışana karşın bin altı yüz otuz iki kişiyi taşeron şirketlerde istihdam etmektedir. Taşeron şirketler aracılığıyla teknik elemanlara dayatılan bu güvencesiz çalışma anlayışı doğal olarak kadrolu çalışanların özlük haklarını da törpülemektedir. Öte yandan düşük ücret politikası ve yoğun çalışma koşulları dolayısıyla şirket içerisinde hızlı bir personel sirkülasyonu yaşanmaktadır. İşe giren meslektaşlarımız bu koşullar nedeniyle belirli bir süre çalıştıktan sonra iş arayışlarına girmekte ve en sonunda şirketten ayrılmak durumunda kalmaktadır. Kurum içinde deneyimin birikmesine ve kurum kültürü ve işleyişinin bir sonraki nesile aktarılmasına engel oluşturan bu personel sirkülasyonu nedeniyle özellikle dağıtım şirketlerinde işlem yapan serbest müşavir mühendis üyelerimiz de birçok sorun ile karşılaşmaktadır. Bölgemizde faaliyet gösteren A D M Elektrik Dağıtım A Ş'de çalışan üyelerimizin ücretleri yoksulluk sınırının çok çok altında olup açlık sınırına yakın bir ücret almaktadırlar. Genç mühendislerin yirmi üç bin yirmi beş bin T L aralığında ücretlere işe başlatıldığı dağıtım şirketlerinde beş on yıl arası kıdeme sahip meslektaşlarımız ise yirmi sekiz bin otuz bin T L arasında maaş almaktadır.
Kritik bir kamu hizmetini yürüten meslektaşlarımıza verilen bu ücretler aldıkları sorumluluk ve risklere kıyasla açıkça yetersizdir. E M O Yönetim Kurulu tarafından bir Temmuz iki bin yirmi dört otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında elektrik, elektronik, elektrik elektronik, biyomedikal mühendisleri için aylık asgari e, ücret brüt elli dokuz bin T L olarak belirlenmiştir. altı aylık dilimler halinde belirlenen bu rakam E M O üyesi bir mühendise verilebilecek en düşük maaşı ifade etmektedir. Yılın son altı ayı için maaşların güncellenme kararlarının verildiği bu dönemde tüm dağıtım şirketlerine E M O'nun asgari ücretinin altında kalmama çağrısı yapıyoruz. A D M Elektrik Dağıtım Şirketi'nde çalışan şubemize üye yüz altmış bir meslektaşımızın da yanındayız. Üyelerimize düşük ücret uygulayan tüm dağıtım şirketlerini uyararak üyelerimizin hak arama süreçlerinde hukuki ve fiili destek sağlayacağımızı da kamuoyuna duyuruyoruz. Maliyet düşürme adına geliştirilen bu istihdam modeli bu kurumlarda çalışan meslektaşlarımızı mağdur etmektedir. Dağıtım şirketlerinin kullandığı altyapı kamu malı, verdikleri hizmetler de kamu hizmetidir. Hizmet kalitesini etkileyecek düzeydeki düşük ücretler tüm yurttaşları etkileyecek sorunlar da yaratmaktadır. Dağıtım şirketleri vatandaşlarımıza elektrik enerjisini kaliteli, güvenli, sürekli bir şekilde ulaştırmasından sorumludur. Özelleştirmede de zaten bu güzelleme yapılmıştı. Bu kritik altyapı hizmetlerinin kesintisiz bir biçimde yurttaşlara ulaşmasının ön koşulu mühendis emeğinin korunmasından geçmektedir. Dağıtım şirketlerinin istihdam politikalarını hızlı bir biçimde dönüştürmeye çağırırken kamu, e, kamuyu da idari ve mali denetim yaparak bu şirketlerde yoksulluk sınırını aşan ücretlerin alınabildiği bir çalışma ortamı oluşturması için harekete geçmeye çağırıyoruz.